YouTube kanalından hepinize merhabalar. Ben Yiğit Emlak Gayrimenkul Danışmanı. Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar. Ben Yiğit Emlak Gayrimenkul Danışmanı Güldeniz Erdem. Bugün Balıkesir ilinin Manyas ilçesine bağlı olan Manyas'ın Erecek köyündeyiz. Hemen sağ tarafımda on dört bin yedi yüz elli, sol tarafımda da on iki bin yedi yüz elli metrekare satılık tarlalarımızın çekimini yapmak için şu an buradayız. Şu an bulunduğum yol resmi kadastro yolu. Tarlamızın ada parsel bilgilerini ben ekrana yazıyor olacağım. Oradan tarlalarımızın parsel sorgulama ekranından e, konumlarına, durumlarına rahatlıkla bakabilirsiniz. Erecek köyündeyiz. Manyas'ın Erecek köyüne yaklaşık dört kilometre uzaklıktayız. Yani köy merkezine dört kilometre uzaklıktayız. Köyün en kıyı sınırlarından birindeyiz. Buradan devam ettiğimizde de bir sonra Taşkesiği köyü başlıyor. Taşkesiği köyü de Balıkesir Kalesi'nin bir köyü. Buradan Balıkesir merkeze yaklaşık yirmi beş otuz kilometre mesafedeyiz. Ben şimdi kameramı çeviriyorum ve arazilerimizi size tanıtmaya başlıyorum. Şimdi burası iki tarlamızın da cephe olduğu on dört bin yedi yüz elli metrekare burası, on iki bin yedi yüz elli metrekare burası. İki tarlamızın da cephe olduğu resmi kadastro yolu. Buranın ada parseli yüz on ada otuz sekiz parsel, buranın ada parseli yüz on ada otuz dokuz parsel. on dört bin yedi yüz elli metrekare ve on iki bin yedi yüz elli metrekare. Şimdi şöyle dönüyorum. Buraya rahatlıkla biz aracımızla geldik. Asfalt yoldan sonra aynen bu şekilde yolun durumu e, stabil bu şekilde devam eden bir orman yolundan tarlamıza kadar rahatlıkla gelebiliyorsunuz. Şimdi on dört bin yedi yüz elli metrekare tarlamıza bir bakalım ilk önce sizinle. Ondan sonra on iki bin yedi yüz elli metrekare tarlamızı geçeceğiz.
Bu tarlalar yıllardır ekilmemiş tarlalar. Herhangi bir ekim söz konusu değil şu anda burada. Ama toprağı çapaladıktan sonra makineyle rahatlıkla tarım yapabileceğiniz statüde yerler burası. Drone çekimi yaptığımda tarlalarımızın ikisinin de sınırlarını ben net bir şekilde işaretlerim. Siz de görürsünüz. Bakın şu gördüğümüz boşluk alan on dört bin yedi yüz elli metrekare tarlamız. Yalnız iki tarlamızda da bir konu söz konusu. İki tarlamızın içinden de bu şekilde gördüğünüz gibi bir orman yolu geçiyor. Yani tarlanın içerisinden ormancılar açmış bu yolu. O yol harici istediğiniz, bak şu karşısı boşluk var ya ağaçlardan hariç. Şu yoldan sonrası orası tarlamıza ait. İki tarlamızın da ortasından geçmiş bu orman yolu. Tarlamızın tapusuna dahil yerler oralar. Karşı taraflar orman, görüyorsunuz. Rahatlıkla bu kısımları çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Buradan geçen orman yolu size hiçbir şekilde hiçbir sorun teşkil etmiyor. Hali hazırda bir çeşme yok. Fakat bakın şu an önümde böğürtlen çalılarını görüyorsunuz. Bu tarz tarlaların olduğu yerde böğürtlen çalısının dibindeki yerden su çıkıyor. Buraya sondaj vurursanız rahatlıkla suyu çıkarabilirsiniz. Şöyle bakın karşı tarafımız, karşısı tamamen orman alanı.
Rüzgar gülleri de var bak tepede.
Tar-, tarlamız çok ama çok az, çok hafif eğimli bir tarla. on dört bin yedi yüz elli metrekare tarlamız burası. Ulaşım sorunu yok. E, Taşkesiği köyüne daha yakın burası. Erecek tapusu ama Erecek merkezdense Taşkesiği merkeze daha yakın burası. Yani Balıkesir'e doğru bir tarla burası. Balıkesir merkeze doğru. Burası bu şekilde. Şimdi çıkalım buradan. on iki bin yedi yüz elli metrekare tarlamıza da gidelim. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü parsel sorgulama, internetten giriyorsunuz. Verdiğim ada parsel bilgilerini yazıyorsunuz. Tarlaların net görüntülerine, harita görüntülerine rahatlıkla oradan ulaşabilirsiniz. O iki tarlanın da ortasından geçiyor diye bahsettiğim yolları oradan da görebilirsiniz. Birazdan drone uçuracağım, oradan da görürsünüz zaten. on iki bin yedi yüz elli metrekare tarlamız da hemen önümde. Bu tarlamızda biraz küçük meşe ağaçları var. Açıklık alan bulayım tarlamızı gösterebilecek gibi. Buradan şu an giriş yapamam içerisine. Bakın buralar dümdüz. Buranın da şöyle bu taraftan içinden yol geçiyor, orman yolu.
Bu tarlalarımızda herhangi bir hayvancılık, tarım çalışması yapmak için hiçbir sıkıntınız yok. Rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Bakın burası hep on iki bin yedi yüz elli metrekare tarlamız. Resmi yoldan yürüyorum şu anda. Şurada bir yol daha gidiyor o tarafa doğru. Ormanın içinden. Oradan da bir çiftlikler falan var ileride. Bakın. Şimdi anlatacağım. Burası resmi kadastro yolu. Burada on dört bin yedi yüz elli metrekare tarla var. Bakın bunun içinden bir yol gidiyor. Burası on iki bin yedi yüz elli metrekare tarlamız. Bunun da içinden bir yol gidiyor böyle. Burası da tarlamıza dahil. Buranın da düz kısımları var. Hafif eğimli kısımları var. Ee, bu tarafta daha çok ağaç var. İçerisinde gördüğünüz gibi meşe ağaçları mevcut. Açık alanlar mevcut. Rakım olarak yaklaşık bir e, dört yüz metre mesafede varız şu anda. Ilıman iklim koşullarına hakim. Küçükbaş, büyükbaş hayvancılığın rahatlıkla yapıldığı bir bölgedeyiz. Ben yerimizin fiyat bilgisini videonun hemen altındaki açıklamalar ve başlık kısmına bırakıyor olacağım. Yine videonun altındaki açıklamalar kısmından ve sol üst köşeden iletişim numaralarımıza da ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik sağlıcakla kalın.